Doktorum Benim'den merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün sağlığımızın olmazsa olmazlarından ağız ve diş sağlığı konusuna odaklanacağız. Sağlıklı bir ağız ve diş sağlığı nasıl elde edilir? Sağlıklı gülüş nasıl elde edilebilir? Bunları konuşacağız sevgili izleyiciler. Bir konumuz var stüdyomuzda. Diş hekimi Doktor Sonay Öztan Gökhan bizlerle. Hoş geldiniz Sonay Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, o kadar önemli ki aslında ağız ve diş sağlığı.
Teşekkürler.
Bizler hep insanlarla iletişim halindeyiz, sürekli konuşuyoruz.
Evet.
Ağız ve diş sağlığı çok çok önemli. Ve tabii ki de günümüzde farklı teknikler var, yeni teknikler. Tabii ki bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle estetikten başlayalım dilerseniz. Diş estetiği nedir? Nasıl yapılır? Buyurun lütfen.
Tamam. Estetik diş hekimliği denildiği zaman kişinin sağlıklı ve güzel bir gülüşe sahip olması için gereken bütün ağız bakımlarını içermektedir. Herhangi bir kırık veya herhangi bir çürük veya travma nedeniyle kırılmış olan dişlerin tedavi edilmesinden, diş eksikliklerinden, yapılan dolgulardan, şekil ve form bozukluğu olan dişlerin tedavilerinden tamamını kapsamaktadır estetik diş hekimliği. Estetik bir diş hekimliğinin içerisinde biz en fazla beyazlatmalardan yararlanmaktayız. Diş beyazlatmalarından, diş eti düzenlemelerinden, diş eti estetiklerinden faydalanmaktayız. Metalsiz olan kaplamalardan, porselenler, laminalar, zirkonlar, bu tür kaplamalardan yararlanmaktayız. Diş düzeltmelerinden, yani ortodontiden de yararlanmaktayız. Ve diş eti düzenlemelerinden söylemiştik. Onların hepsinden, hatta ışınlı dolgular veya bondinglemeler denilen estetik dolgulardan yararlanmaktayız. Bunların tamamı estetik diş hekimliği çalışmaları içerisinde yer almaktadır.
Az önce dediniz ki metal olmayan zirkonyum mu dediniz? Bir şey dediniz.
Evet, içerisinde metal olmayan.
Aslında şöyle bir inanış var halk arasında. Metal daha sağlıklıdır işte, hem de daha ucuz oluyor nispeten bildiğim kadarıyla. Sanki bir rağbet var gibi ama tabii ki de siz daha iyi bilirsiniz. Lütfen o konuya açıklık getirmenizi rica edeceğim.
Şimdi porselenler tabii eskiden klasik porselenlerimizin içerisinde bir metal altyapı var. Üzerine porselen maddesi gelmekte. Fakat bunlar zaman bunun içerisinde tam görünmüyor.
Gösterebilirsiniz dilerseniz.
Dişler şöyle kesildikten sonra bunun üstlerisine gelen şöyle bir kaplama gibi ama bu örnek olduğu için içerisinde tabii şey yoktur. Metal yoktur.
Anladım. Hı hı.
Bu metal kaplamalar zaman içerisinde diş etinde oksitlenme sonucunda hastalarda görürsünüz ya da kişilerde, arkadaşlarınızda diş etlerinde böyle morumsu renkler görünür. Oksitlenme ile bunlar renkleşmelere sebebiyet vermekteydi. Artık malzemeler çok kalitelileşti, çok güzel malzemeler çıktı ve artık estetik diş hekimliğinde dişten en az madde kaybı olarak en estetik, en kaliteli bir ağız meydana getirmek şekline çıktı. Bundan dolayı da laminalar ortaya çıktı. Laminalar Latince yaprak anlamına gelir lamine. O nedenle de halk arasında yaprak porselenler olarak bilinirler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
İnce tırnaklar, yapıştırma tırnakları gibidir. Dişin sert dokusundan çok az bir madde kaybı yaparak çok az bir madde gideriyoruz ve onun üstüne yerleştiriyoruz.
Anladım.
Son derece estetik malzemeler bunlar. Hastada herhangi bir şekilde dişler çürümüşse, kırıksa bunun yerine yapılabiliyor.
Görüntü bozuksa.
Görüntü bozuksa, çok hastanın ağzında eski dolgular çok kötü ve bunları tamamen porselenlerle değiştirmek gerektiği durumlarda dişten çok az madde kaybı olduğu için yine laminaları tercih edebiliyoruz. Arayüz boşluklarının doldurulmasında aralıklıysa kişinin dişleri, bunları doldurmada da laminalar son derece estetik çalışmalar.
Kullanım ömrü ne kadar örneğin?
Laminalarda her 6 ayda bir, yani bütün zaten sağlıklı bir birey mutlaka 6 ayda bir hekimine gidecek.
Hı.
Hekimine gittiği zaman ufak da olsa herhangi bir problem varsa hekim onu giderir. Ama herhangi bir problem yoksa zaten sağlıklı bir ağızda normal sağlam diş gibidir. Yani bunların halk arasında çok düşmesi gibi düşünülür. Hani çok ince olduğu için düşme olasılığı.
Evet. Evet.
Tabii belli kapanış kuralları var bunlarda. Gece sıkma alışkanlığı olan kişilerde ya bu sıkma alışkanlığını gidermeden lamina yapılamaz veya ona uygun yapılması gerekir. Çok diş eti çekilmiş kişilerde laminalara çok önermiyoruz. Çünkü diş eti çekilmesi belli bir bakımsızlık sebebi olabiliyor ki bu kişi ileride de bunu yapamayacaktır. Dolayısıyla laminalarını da tehlikeye sokacaktır. O nedenle kişinin bakımına göre de değişiyor laminaların ağızda olması.
Bir de zirkonlar var değil mi?
Evet,
Onların farkı nedir?
zirkonlar yine zirkon aslında bir metal. Zirkonun üstüne gelen bir porselen fakat beyaz bir metal zirkon. Grimtrak bir renk vermiyor. Doğal dişe çok yakın ve mükemmel bir estetik sağlıyor. Laminalarda dişin sadece ön yüzeyini kestiğimiz halde zirkonda tamamen bütün yüzeyini kesmek zorundayız. Fakat tabii onun endikasyonu farklı. Yani kesmek gerekiyorsa kesilecek ama onun yerine zirkon doğal diş rengini çok güzel yansıtır. Işığı geçirgenliği çok fazladır. Dışarıdan bakıldığı zaman çok doğal dişe çok benzer. Fakat diğer dişlerde metalli olan porselenlerde biraz daha opak görüntü ve grimsi görüntü olabilmektedir. Zirkonlarda ısı geçirgenliği de çok azdır. Yani soğuk sıcak yediğinde duyarız, soğuk yedim biraz ağrıdı. Bunun ısı geçirgenliği çok az olduğu için hastaların yeme konforları çok daha fazladır, daha güzeldir.
Artıyor.
Yani onun da yapılma şekli farklıdır. Tabii bunlar maliyet açısından laminalar ve zirkonlar bir miktar daha klasik protezlere, porselenlere oranla biraz daha maliyet.
Porselenlere göre daha pahalı. Peki şimdi az önce hani estetik diş uygulamaları nelerdir diye konuştuğumuzda diş beyazlatma en çok rağbet edilen demiştiniz.
Evet. Evet. Hı hı.
Diş beyazlatma teknikleri, onlardan devam edelim.
Evet. Şimdi diş beyazlatmaları zaman içerisinde yediğimiz yiyecekler, içecekler, içtiğimiz içeceklerle, herhangi tütün maddeleriyle dişlerimiz zaman içerisinde renk değiştirmektedir. Kişiye özel olarak 4-5 ton rengini açabildiğimiz, çok kısa sürede kişide değişiklikler meydana getirdiğimiz estetik yöntemlerinden birisi diş beyazlatmaları. Diş beyazlatması için kullanılan ilaçların çok kaliteli olması gerekiyor. Dolayısıyla bunların konsantrasyonları var. Hekim tarafından yapılması lazım. Bazı estetik merkezlerinde veya marketlerde satılan beyazlatma ilaçlarını kullanmamak gerekir.
İnternette satılan ya da.
Aynen öyle. Onlar çok çok önemli. Bir hekim tarafından ofiste yapılan beyazlatma şekli var ki diş etlerine koruyucu bir madde sürüyoruz. Ardından ağartıcı, beyazlatıcı maddeyi, jeli dişlerin yüzeyine sürüp aktive edici ışıkla, ışık bunu hızlandırır. Işığı sürüyoruz, bırakıyoruz dişin üzerine ve yaklaşık 45 dakika, 1 saat gibi bir süre içerisinde kişinin diş rengine göre 3-4 ton, bazen 5 tona kadar dişinin rengini açabiliyoruz. Diğer bir yöntem ev tipi dediğimiz yöntem. Bunda kişiden yine ölçü alıyoruz ağzından, ona özel bir ölçü, aparat hazırlıyoruz. Halbuki marketlerde satılanlarda hazır bir aparat var içerisinde. Dolayısıyla bunlar hem diş etlerine zarar veriyor, yanak dokularımıza zarar veriyor. Bunun içerisine biz hastaya özel jel veriyoruz. Her akşam bunu dişine uygun olduğu için o kalıp onun içerisine koyup 4-5 saat ağzında bekletebiliyor. 14-15 günde dişleri beyazlayabiliyor. Bizim genelde benim önerdiğim ofis tipinin ev tipiyle desteklenmesi. Hekim ofiste yapacak, birkaç seansta eve verecek. Bunda çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Ve geriye dönmesi hastaların en çok sorduğu ne kadar sürede geriye döner? Tabii ağız hijyenine dikkat ediyorsa kişi çok kısa sürede geriye dönmez. Kimyasal yapısını değiştiriyoruz dişin çünkü. Zarar vermiyoruz tabii bu arada dişe. Uygun kaliteli malzeme kullandığımız zaman, bunların konsantrasyonları çok yüksek malzemeler kullandığımız zaman ciddi hasar veriyor dişlere ve ciddi hassasiyetler meydana getiriyor.
Peki bir şey soracağım. Bu beyazlatma tekniği örneğin kanal tedavisi görmüş ve hani morarmış dişler için de geçerli oluyor mu?
Evet. Evet, o zaman onun kullanılan içindeki beyazlatıcı madde daha farklı. Onda daha çok ışık kaynağından değil de dişin içerisini açıp onun içerisine koyduğumuz malzemelerle beyazlatıyoruz ve eskiden kanal tedavisi olan dişin grimtraktır, ölü diştir ve bu dişimizin yanında çirkin bir görüntü oluşturduğu için genellikle kesip kaplardık.
Ölü diş denir çünkü, evet, morarır. Evet.
Ama şimdi bu beyazlatıcı maddelerle istenilen beyazlığa sokabiliyoruz.
Hı hı. Yine aynı şekilde kalması gerekiyor biraz.
Aynı şekilde uyguluyoruz ve aynı şekilde kalabiliyor ağzın içerisinde.
Hı hı. Peki diş estetiği kadar aynı zamanda diş eti estetiği de çok çok önemli değil mi?
Evet.
O konuda da farklı örnekler görebiliyoruz.
Çok. Hı hı.
Onda neler yapıyorsunuz?
Şimdi diş eti estetiği dediğimiz zaman kişi güldüğünde ne kadar güzel dişleri olursa olsun, eğer güzel olmayan bir diş eti varsa bir bütündür. Diş etiyle diş birlikte güzel görünür. Gülüyorsunuz, mükemmel bir dişiniz var ama düşünün kanamalı, o dişlerinizin ortasındaki yani diş etiniz kocaman kanamalı bir diş eti, sarkan bir diş eti, istediğiniz kadar güzel gülüşünüz olsun hiçbir işe yaramaz ve kişi hemen ağzını kapatarak gülmeye çalışır.
Evet.
Kişinin güldüğü zaman ağzında görünen fazla diş eti kişide çekiciliğini yitirir, çirkin bir görüntü oluşturur.
Kendine güvenini kaybediyor çünkü kişi, değil mi?
Kendine güvenini kaybeder tabii. O nedenle güldüğümüz zaman görünen fazla diş etinin kesilme işlemidir aslında diş eti estetiği. Veya simetrik görünmeyebilir. Bir tarafın diş eti aşağıya doğru sarkıktır, bir taraf daha yukarıda durunur. Bu da kişinin ağzı yamukmuş gibi izlenim verir. Sürekli hasta dişlerini der ki bir tarafım dişlerim daha uzun gibi görünüyor, bir tarafım daha kısa gibi görünüyor. Ve bunu da dolgu maddeleriyle yaptırmaya çalışır ama bir türlü görüntü düzelmez. Aslında basit bir işlem diş eti estetiğiyle, yani bu fazla görünen diş etinin kesilmesi işlemiyle çok kısa sürede 5 dakika 10 dakika gibi bir süre içerisinde olağanüstü değişim meydana gelir. Bunu yumuşak doku lazerleri dediğimiz diyot lazerlerimiz var. Ağrısız, sızısız ve en önemlisi kanamasız. Hiçbir kan görünmüyor ve diyelim ki çalışan bir hanım iş arasında bile gelip 5 dakikanın içerisinde o işlemi yaptırıp gidebiliyor. Fakat bunda planlama çok önemli. Hasta ne istiyor o çok önemli. Yani ne kadar diş etini keseceksiniz. Bir çünkü kemiğimizi saran bir yapışık diş etimiz var. Bir de dişlerimizin üstünde sarkan serbest diş eti dediğimiz kısım var. Bu kesme işlemini serbest diş etinde yapmamız gerekiyor ki hem dişe zarar vermeyelim hem de hastaya önceden göstermek lazım. Dişinizin boyu şu kadar olacak, görünüşünüz şöyle olacak. Tabii birlikte onayla birlikte gayet mutlu bir gülüş elde edilebilir.
Hı hı. Mutlu gülüş derken bir de gülüş tasarımı diye bir şey diyoruz son dönemde.
Evet. <laughs>
Gülüş tasarımı nedir? Kimlere uygulanıyor? Buyurun.
Gülüş tasarımı hekimlik ve sanatın birleştirilerek kişiye ait güzel bir gülüşün oluşturma işlemidir. O herkes kişiye özeldir aslında, her gülüş kişiye özeldir. Bunda kişinin yaşı önemlidir, cinsiyeti önemlidir, dudak şekli, yanak şekli, kilosu, yüz şekli hepsi çok önem taşımaktadır bunda. Yaş niye önemli mesela? Yaşlandıkça bizlerde dudaklarımız yavaş yavaş dudak kasları elastikiyetini yitirir. Üst dudağımız aşağıya doğru sarkar. Alt çenem dudağımız da yer çekiminin etkisiyle daha aşağıya sarkar. Dolayısıyla alt çene dişlerimiz daha çok görünür. Bu kişinin çok dişleri yokmuş gibi görünmesine sebep olur. Mesela yaşta bunu göz önüne aldığımız zaman yapılacak olan dişlerde, gülüş tasarımında, o kişiye yapacağımız gülüş tasarımında bunu daha yukarıya çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla kişiyi daha genç gösterebiliyoruz. Cinsiyet önemli. Cinsiyet kadınlarda ve erkeklerde yapılacak olan diş şekilleri, diş formları çok farklı. Kadınlarda dişlerin kenar uçları, şöyle dediğimiz, şurada göstermekte fayda var. Şu uçlar daha yumuşaksıdır, daha femineldir. Oysa erkeklerde şuradaki diş gibi daha sert yapılıdır. Daha kenarları daha
Kameraya da göstermenizi rica edebilir miyim?
şöyle daha köşelidir bu dişler. Köşeli ve keskindir.
Evet.
Köşeli ve keskin olduğu için erkeklerde daha erkeksi bir görüntü oluşturur. Ve erkeklerde şu kısım şöyle şöyle bir paralellik değil de daha çok düzlük vardır. Kadınlarda ise şöyle bir elips şeklindedir. Daha hoş bir gülüş oluşturur. Eğer ki biz hastamız kadın mı erkek mi bilmeden herhangi bir şekilde dişler kesildi, ölçü alındı gitti. Rutin eskiden yaptıklarımız gibi teknisyen yaptı gönderdi. Çok yapay gülüşler ortaya çıkar bu durumda. Diş yaptırdım, diş güzel görünüyor ama yüzünüze yakışmıyor.
Evet.
Hep o şekilde dönen kocaman dişler. Halbuki kişinin yüz yapısı bunda çok önemli. Üçgenimsi bir yüz yapısına sahipse kişi, bunlarda kullandığımız diş formları dörtgen şeklinde ise eğer ki ya da yuvarlak şekilde ise çok çirkin bir yapı oluşturur. Kişinin yüzüne yakışmaz ve yapay bir gülüş oluşturur. Bakıyoruz etrafa, aslında diş kaliteli görünüyor, güzel görünüyor ama kişinin yüz şekli dikkate alınmadığı için yakışmıyor.
Yakışmıyor.
Yine dudak yapısı çok önemli. Dudağımız ince mi, kalın mı? Dudak köşelerimiz nasıl? İki dudak arasındaki dişler ne kadar mesafede görünecek? Bunlar diş yapılırken hastanın onayını alarak, hasta ne istiyor İlk etapta?
Evet, çok çok önemli değil mi?
Çok en önemli şey, bizden istediğiniz şey nedir?
Önemli bir konu.
Biz deriz ki hastalarımıza, bize resim getirin. En beğendiğiniz kişilerin resimlerini getirir ama kendi yüz yapısına hiç uygun olmayan bir diş şeklini getirdiyse, A kişisi C bu şekilde dediği zaman onun ona yakışmadığını, yakışamayacağını aynı şekli bizim izah etmemiz lazım.
Bunu istiyorum dedi.
Artık bilgisayar destekli programlarımız var. Onlarla gösterebiliyoruz. Ağız içerisine şablonlar hazırlayabiliyoruz.
Ha, kişinin yüzünü veriyorsunuz, fotoğrafını ve o dişi de oraya montajlıyorsunuz.
Evet. Oraya yansıtabiliyoruz, montajlıyoruz. Orada beğenebiliyorsa veya bazen dolgu malzemeleriyle dişi hani büyütüp küçültüp hasta ağzında veya kamerada gösterdiğimizde gerçekten bu üçgensi diş bana yakışmayacakmış.
Beğeniyorsa.
Yüzü çok tombul birine üçgensi diş çok kişiyi böyle silik gösterir, çok kötü gösterir. Ve kişilerin meslekleri de çok önemli yaptığımız dişlerde.
Kesinlikle.
Bir mankende gidip de çok böyle veya bir iş kadınında kullanacağımız diş formları çok daha farklı olmak zorunda. Bir iş adamında kullanacağımız diş formu çok daha farklı olmak zorunda. Hastayı çok iyi tanımak gerekiyor.
Hasta profili çok önemli.
Hasta profili tanımak önemli.
Hastayı tanımanız gerekiyor. Evet.
Hekimle iyi anlaşması çok önemli. Ne istediğini anlaması çok önemli.
Hasta hekim ilişkisi.
Ve bunu yaparken doğallık ve sağlıktan ödün vermemek çok önemli.
Hı hı.
Mesela yaşlan...
Peki.
Bak, tamam.
Süremizi artık doldurduk ama devam edeceğiz sevgili izleyiciler Sonay Hanım'la haftaya da yine burada diş sağlığını konuşmaya devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Evet, ağız ve diş sağlığını konuştuk. Doktor Sonay Öztan Gökhan diş hekimi bizlerle birlikteydi. Kısacık bir ara, ardından haberlerle devam edeceğiz.
Çok mu konuştum?
Tarafsız olduk.
Olmaya devam edeceğiz.
İlkeli olduk.
Olmaya devam edeceğiz.
Dinamik olduk.
Olmaya devam edeceğiz. Özgür olduk.
Olmaya devam edeceğiz.
Olay bu sefer kaçtı sopalı saldırılar olmuştur.
Şu anda olayın yaşandığı Şirin Evler metrobüs yolundayız.
Panik butonu sayesinde kendini güvende hissedebilecek.
Bu ekranda
sadece gerçekleri bulacaksınız.
Değişmeyen habercilik anlayışımızla
7 gün 24 saat
haber vermeye devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanlığı Sarayı kapılarını açtı.
Başbakan Ahmet Davutoğlu kabullerini buradan sürdürüyor.
Kongrenin yapılacağı salonda hazırlıklar tamamlanmak üzere.
Biz sizin için buradayız. Emeğimizi, sadece ama sadece
alın terimizi
haber vermek için harcıyoruz. Siz de hayatın sesine kulak vermek istiyorsanız doğru ekrandasınız.
TGRT Haber. Daima öncü.